Çünkü küçük başta yabancı ot, küçük baş gübresinde yabancı ot hiç yok. Bizim fide üretimimiz sıkıntılıdır ilçede. Daha önce Vali Bey'in sera eğitimi için çiftçilerimizi Antalya'ya gönderdi. O eğitimden sonra çok muazzam güzel sonuçlar elde ettik biz ilçede. Vali Bey'den talebimiz tekrar fide üretimi için de bizi bir yere yönlendirip fide eğitim üretimi de sağlasak biz çiftçilerimize hiçbir sıkıntımız kalmaz. Çünkü fidelerimiz Antalya, Mersin, Adana gibi yerlerden bize geliyor. Hem maliyeti yüksek, hem taşıması sıkıntılı, hem de yolda gelirken bozuluyor çoğu fidemiz. Biz seraya 2013-14 yıllarında tanıştık. 100. yılda okurken bahçe tarım bölümünde orada hocalarımız bizi üniversitenin seraları vardı. Orada bizi tanıştırdı. Bir ışık uyandı bizde. Memlekete döndüğümüzde ne yapabiliriz? 2013-2014 yılları arasında devletin genç çiftçi desteği seraları vardı. %100 hibe. Başvuru yaptık. Çok kısa sürede sözleşmelerimizi yaptıktan sonra seralarımızı ilçede kurduk. İlçe de artık ilçe halkı da seranın ne olduğunu gördü. 2018 yılında ilçe statüsünü aldıktan sonra beldemiz ilçe tarım bünyesi olsun, kaymakamlık bünyesi olsun, Hazreti Vali Bey'in de destekleriyle şu an hali hazırda ilçede 110 tane seramız var. Şu an yaklaşık 110 tane seranın ilçe halkına, hani çiftçilerimize 16-17 milyon para kazandırıyor yılda. Şu an gördüğünüz gibi kışa doğru işte yeşillik ekmişiz biz, marul. Diğer seralarımızda zaten yeşillik var. İşte soğandır, ondan sonra havuçtur, kara lahanadır, domates, biber, salatalık, patlıcan ekiyoruz.